Dün paylaştığınız Katar ile ilgili olan yalan haberden dolayı benim motivasyonumu düşürdünüz. Benim moralimi bozdunuz. Benim ve milyonlarca gencin hayalleriyle oynadınız. Bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Kemal Kılıçtaroğlu. Dün
Türkiye'de sınava girmeden tıp fakültesi okuyabilecek. Böyle bir yalan haberi ortaya çıkarıp, savunup gençlerin moralini bozan Sayın Kılıçtaroğlu, sizi kınıyoruz ve sizden büyük bir özür bekliyoruz.
Böyle hep aklım oraya gitti. Yani bilmiyorum, yani şimdi sınavdan çıkalı 3-4 saat oluyor. <laughs> Yani bir 2 saat öncesine kadar öğrendim. Şimdi sınava giren kişilerin yani haklarını nasıl ödeyecekler ve ben kendi adıma bir özür bekliyorum. Sınavdan bir gün önce benim haberim oldu ve bunları gerçek
Sayın Kılıçtaroğlu, sınavdan önce attığınız tweet ciddi anlamda benim moralimi bozdu. Sınavdan sonra bu tweetin gerçeği yansıtmadığını öğrendim. Size gerçekten hakkımı helal etmiyorum. Sayın Kılıçtaroğlu, sınavdan önce attığınız tweet ciddi anlamda benim moralimi bozdu.
T24'ün yapmış olduğu haberi alıntılayarak öğrencilerin Türkiye düşmanı olması yönünde bir algı yaratmaya çalışan Kılıçtaroğlu, sınava bir gün kala biz öğrencilerin Katar yalanıyla moralini bozdu. Daha sonra T24'ün haberin düzeltmesini vermesi üzerine Kılıçtaroğlu hala haber ile ilgili bir açıklama yapmadı ve biz gençlerden bir özür dilemesini bekliyoruz. Bizler onun bu yalan ve algı düzeninin asla bir parçası olmayacağız. Bizlerin bu ülke üzerindeki hedef ve hayallerini asla sekteye uğratamayacaklar.
Böylesine önemli bir günde bize Katar yalanını söyleyip moralimizi bozdunuz. Bunun hesabını nasıl vereceksiniz bize? Neden böyle bir yalan söyleyip hayallerimizle oynadınız? Hakkımı helal etmiyorum. Böylesine önemli bir günde
Böylesine önemli bir sınavdan bir gün önce söylediğiniz yalanlarla bizi strese soktunuz. Referans gösterdiğiniz kişiler bile özür dilerken bir siyasetçi olarak siz niye özür dilemediniz? Hakkımı helal etmiyorum. Böylesine
Katar öğrencilerinin sınava girmeden tıp okuyacakları haberinin yalan olduğu açıklandı. Böyle bir günde biz gençlerin psikolojisini bozmaya hakkınız yok, Kılıçdaroğlu'ndan gençler olarak özür bekliyoruz. Katar öğrencileri
Üniversite öğrencisi adayı olarak çıkan bu yalan haberler motivasyonumuzu ve dikkatimizi ciddi anlamda düşürdü. Bu yalan haberlere karşı baş kaldırıyoruz ve özür dilenmesini istiyoruz. Üniversite
Kemal Kılıçtaroğlu, söylediğiniz Katar yalanlarını dünden beri gerçek sandım. Moralim çok bozuldu. Böyle sınava girdim. Bunun hesabını kim verecek? Katar yalanıyla kandırdınız bizleri. İki elimiz yakanızda. Kemal Kılıçtaroğlu, söylediğiniz
öğrencisi adayı olarak
sınava
önemli bir sınavdan bir
Bize Katar yalanını söyleyip
T24'ün yapmış olduğu haber
Sınavdan sonra bu tweetin gerçeği yansıtmadığını
zannettim. Sınava da ben o
Katarlı öğrenciler Türkiye'de
paylaştığınız Katar ile ilgili olan yalan haberden dolayı benim motivasyonumu düşürdünüz.